Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlere Minecraft Cracked Launcher, yani Minecraft'la ilgili olan modpack'lerin Cracked Launcher'larını birleştirerek bir paket oluşturdum. Onun linkini atacağım. Yani tanıtmaya falan gerek yok. Zaten istiyorsanız hepiniz biliyorsunuzdur. Fit the Beast, Minecraft Cracked Launcher 1.5.2 için eski launcher. Şu anki yeni launcher 1.7.4 1.8 için bu Technic Launcher eski olanı, bu yenisi, yani şu an çalıştırılabilir her şey yani. Ya kullanabilirsiniz işte istediğiniz şekilde. Bu kadar. Eğer işinize yaradıysa teşekkürlerinizi iletin, beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere.